Hay hak! Yıllardır Küşteri meydanındayız. Hiç bu kadar birbirimizden ayrı kalmadık be Karagöz'üm. Gel gel iki muhabbet edelim. Gelmem. Yahu Karagöz'üm gel. Geliyorum ama sosyal mesafeyi korur, aramızdaki 1 metreyi de çok riayet ederim. Aferin sana Karagöz'üm, gel, çocuklar özlemiş bizi. Ha, çocuklar özlediyse gelirim. Aa, aferin sana Karagöz'üm. Günlerdir sokağa çıkmıyorsun. Canın sıkılmamıştır umarım. Aa, böyle bir zamanda can sıkıntısı nedir Hacı Cavcav? Sevdiklerimizi korumak için evde kalacağız. Aferin sana bak Karagöz'üm. Biliyorum biliyorum, latife ettim. İkazlara riayet edeceğiz. Sabırlı olacağız ki millet olarak bu musibetten hep beraber üstesinden gelelim. Ya evet. Allah'ın izniyle inşallah Hacı Cavcav. Mahalledeki çocukların oynadığını, sokaklarda çocukların koşturduğunu, o günleri, eğitimlerine okulda devam ettikleri günlerini tekrar gelecek. Sen hiç merak etme. Aferin be Karagöz'üm. Yüreğime su serptin vallahi. Sana ara sıra kızıyorum ama. Aa, ben kolonya, dezenfektan falan her tarafa serpiyorum da sana suyu ne zaman serptim ya? <laughs> Ya Karagöz'üm Allah aşkına şu okullar açılsın da seni edebiyat öğretmenin yanına götüreyim. Orada sana güzelce şöyle bir atasözlerini ve deyimleri öğretsin de ben de bu çileden kurtulayım yahu. Aa, <laughs> sen bilmiyor musun? Ben eğitime devam ediyorum evde. Nasıl yani? Benim oğlan evde EBA TV'yi seyrediyor. Ben de onunla beraber EBA TV'yi seyrediyorum. Sonra EBA.com.tr'den giriyorum. Oradaki hep beraber etkinlikleri yapıyorum. Oo, neler öğreniyorum neler. Bak sen şuna, şaşırttın beni Karagöz'üm. Evde durmak bazen çok güzelmiş yahu. Çocuklarla beraber çok güzel şeyler öğrendim. Aferin sana be Karagöz'üm. Aferin bana yahu. Aa Karagöz'üm. Bakalım başka neler yapıyorsun sen? Neler yapıyorum neler. Aa, ben neler yapıyorum biliyor musun? Ya işte onu soruyorum. Ha işte. <laughs> Şimdi bizim çocuklar evde bir etkinlik yaptılar. Etkinlikte sodanın içinde üzümü yüzdürüyorlardı. Ben de aldım onu lugur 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 diye içtim ya. Ya Karagöz'üm, çocukların aa Allah Allah STEM etkinliğini niye içiyorsun sen? Ya etkinlik bitmişti. Çocuklar da bir eğlendiler, bin eğlendiler. Ben de içiverdim yahu. <laughs> Aa Karagöz'üm yapma ya. Bu nasıl bir etkinlikmiş? Nerede buldun sen bu etkinliği? Nerede bulacağım? Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bakanlığımızın çalışmalarını desteklemek amacıyla okul evinde projesi yapmış. O okul evinde projesinin içerisinde bilge karakter ile cevap içinde oyunlar var. Ben onları oynuyorum. Aa ne kadar güzel bir bilsen. Aa şaka yapıyorum, ben de biliyorum. Bizim çocuklar da evde onlara bakıyor. Aferin sana be Karagöz'üm. Beni çok şaşırttın bugün. Ya ben hep onlara bakıyorum ya. Aa Karagöz'üm, sana bir şey daha söyleyeyim. Bu etkinliklerin içerisinde bir de bizim çocukken oynadığımız bir oyun var. Neymiş o? Hani mancınık oyunu oynuyorduk da çitlenmekleri yukarı doğru atıyorduk ya böyle ileri doğru. Evet. İşte onu ben yapmasını unutmuşum.
Sonra o etkinliğe bakarak tekrar yaptım. Evde çocuklarla beraber oynuyoruz yahu. Oo, çok iyi çok iyi. İyi yapmışsın. Aa Karagöz'üm, sizin evden bir ses geliyor galiba. O ne, bir sesini alsınlar bir bakayım, duy bakayım.
Adı Neşeli Salyangoz ve Kiraz Ağacı. Neşeli Salyangoz kış mevsiminde kış uykusuna yatar.
Oo Karagöz'üm. He, yakaladım seni. Sen de biliyorsun galiba Masal Evimde'yi. Aa, bilmez miyim Karagöz'üm? Masal Evimde'yi bilmez miyim? Orada ben yeni yeni masallar öğreniyorum. Çocuklara da anlatıyorum. Sonraki bu musibeti başımızdan def ettiğimiz zaman çocuklara anlatırız beraber. Evet evet. Benim çocuk da çok seviyor onu ya. Allah Allah. Karagöz'üm anlat bakayım. Sen şimdi bu kadar dersleri dinledin, bir mani öğrenmişsindir. Öğrendim öğrendim. Bir mani oku bakayım bize. Okuyayım okuyayım. Geçecek bu günler Allah'ın izniyle. Boş durma evde bu süreçte. EBA'yı okul evimdeyi takip et. Eğlenirken öğren sen de evinde aman. Aferin be Karagöz'üm. Ya sen de evde kalmak bayağı seni iyi yapmış yahu. Bayağı bir şeyler öğrenmişsin. Öğrendim öğrendim. Ben okudum. Sıra sende. Sen de bir mani oku bakayım. Aa Karagöz'üm, okumaz mıyım? Tatilde değiliz çocuklar artık. Okul artık evimizde. Okula okuyalım, öğrenelim. Hacivat'la Karagöz amcanızı üzmeyelim. Aa, çok güzel olmuş, çok güzel ya. Aa, ah Karagöz'üm ah, bizim zamanımızda yoktu böyle işler. Yanarım yanarım da bizim zamanımızda böyle projeler olmadığına yanarım. Ne? Yanıyor musun? Aman komşular yetişin, yanıyor Hacı Cavcav. Yahu Karagöz'üm öyle demedim ya. Aa. Ne bileyim ben ya, yanıyorum deyince ben de. Aa Karagöz'üm şimdi öyle demedim tabii ki. Ya ben sana bir şey sorabilir miyim? Sor bakayım Karagöz'üm. Bu öğretmenler öğrencilerini, öğrenciler de öğretmenlerini özlemiyor mu? Bu nasıl konuşuyorlar bunlar? Aha Karagöz'üm, bizim zamanımızdaki gibi değil artık. İnternet var, televizyon var, bilgisayar var. Çocuklar oradan öğretmenleriyle iletişim kurabiliyorlar. Aa gerçekten mi? Nasıl yapıyorlar onu? Aa şimdi çocuklar, öğretmenler sanal sınıf oluşturuyorlar. Öğrencilerine o sanal sınıftan ders anlatıyorlar. Ondan sonra hamilik yapıyorlar. Akademik danışmanlık yapıyorlar. Oho, onlar birbirleriyle birebir olmasa da sanal yöntemle internet üzerinden görüşüp sınıflarda ders yapmaya devam ediyorlar yahu. Oo çok iyiymiş ya. Ha, bir şey söylemeyi unuttum bu arada. Neymiş o? Karagöz'üm, bu velilere yönelik etkinlikler var. Çocuklarla kaliteli zaman geçirebilmek için birçok etkinlik var. Öğretmen, eğer ki öğretmenler için de eğitim ihtiyaçları için uzaktan eğitim var. Allah Allah ya, ne kadar çok şey varmış buralarda. Ya Karagöz'üm, galiba zil çalıyor. Ha, evet evet Karagöz'üm, zil çalıyor. Haydi bakalım gidelim de derslerimizi dinleyelim EBA TV'den. Oo.